Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size yine bir tanıtım videosu çekiyorum. Ee, size bazı şeyleri tanıtmayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü benim en sevdiğim videolardan biri. Normalde e, şarkıyla video çekmeyi de seviyorum. Evet, ama tanıtma videosunu daha çok seviyorum. Ve e, hatta siz oralara yorum yazabilirsiniz. Bilge abla bu bu şekilde de kullanılabiliyor, bu şekilde de kullanılabiliyor diye bana her türlü mesaj atabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben şimdi size bugün ne tanıtacağım? Hemen o malzemeyi hemen buraya e, böyle sihirle getireceğim. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Elimi şıklattığımda bu buraya gelecek. Geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu nedir biliyor musunuz? Hatta bunun burada kalemi de var arkadaşlar. Ama kalemi elimize tabii ki çizilmiyor. Çünkü bu bir plastik. Arkadaşlar bu e, tablet mi denir ne denir? Şu anda teknolojik seven küçük arkadaşlarımız emin olun bunu şu an tablet diye zannedecekler. Arkadaşlar size hemen söyleyeyim, bu bir tablet değil. Arkadaşlar bu bir yazı tahtasına çok benziyor. E, arkadaşlar buna ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hemen gösteriyorum sizlere. Yazı yazıyorsunuz. Ve bu çok güzel bir şey. Gerçekten arkadaşlar ve burada da silme e, şey var. E, ben size küçük bir duyuru yapmak istiyorum bu arada. E, bu e, bu tabletle alakalı. Eğer e, hala böyle dördüncü, işte üçüncü sınıfa veya ikinci sınıfa giden arkadaşlarımız için bence bu tablet mükemmel ötesi bir şey olacak. E, arkadaşlar nasıl mükemmel ötesi? Ödeviniz varsa arkadaşlar eğer bununla beraber de çalışabilirsiniz. İlla önünüze defter koymanıza gerek yok. Çünkü biliyorsunuz ki defter mesela koltukta yapmak istiyorsunuz ödevinizi ama yapamıyorsunuz. Çünkü neden? Koltukta defter yamul yumul oluyor. Kucağınızda yapmak istiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Ama bu tabletle ise her yerde, her yerde ama yapabiliyorsunuz. Yamuk yumuk yerde mi? Koy, çok rahat ders çalışabiliyorsun. Hatta arkadaşlar bunu böyle elinizde tutmak istemiyorsanız biliyorsunuz ki telefon tutacağı yamul yumul yerde biraz da olsa durabiliyor. Ben bunu hatta masama bu şekilde buraya koyuyorum ve gayet de çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de aynı film izlercesine bunu da bu şekilde koyabilirsiniz. Ve bunun e, her zaman arkadaşlar burasını açık tutmak istemiyorsanız, bu arada burada kalbimiz kalsın. Bir dakika, burada o kalp kalsın.
Ee, ve de arkadaşlar, dediğim gibi sözüm yarıda kaldı. Daha bitiremedim henüz. Ee, eğer hala dediğim gibi okula giden arkadaşlarımız varsa veya büyüyen insanlar bile olabilir. Bunu alabilirsiniz. Çünkü çok eğlenceli ve yaratıcı bir şey. Ee, yani bu tablet benim yani benim hayal gücümü bence geliştirebiliyorsunuz çok rahatlıkla. Ve istediğiniz resmi yazıp çizebiliyorsunuz. Hem de kalemden tasarruf yapmış olabiliyorsunuz. Hem kalemden hem defterden de tasarruf yapabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu silme yerini, yani silme tuşunu e, buradan kapatırsanız, bakın şu anda benim açıkta. Ben şimdi kapattım. Bakın arkadaşlar, hiçbir şey yapmıyorum. Bakın basıyorum. Basıyorum ve silinmiyor. Ama o yer kapalıyken hala buraya. Bu arada parmağınızla da yapabiliyorsunuz. Kaleminiz kaybolduysa kaleminizle de yapabiliyorsunuz. Ama o tuş kapalı olunca silemiyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bugünkü tanıttığım şey de bu. Bu arada arkası da bu şekilde. Evet. E, bu şekilde. Arkasında gösterdiğim gibi bu şekilde. Sadece şurayla bizim işimiz var. E, ve arkadaşlar kaleminiz kaybolmasın diye de buraya çok güzel e, artık yapan kişiler mi diyeyim ne diyeyim, buraya da çok güzel kalemlik yapmışlar. Evet arkadaşlar, bugünkü tanıttığım şeyi beğendiyseniz, bugünkü tanıttığım tableti beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.